Bugün birlikte e, futbol oynuyoruz. PES oynuyoruz birlikte. PES, PES. Fenerbahçe Beşiktaş maçında ben Fenerbahçe olarak Fenerbahçe'yi tutuyorum. Fenerbahçe'yi hareket ettireceğim. Edin Dzeko maçı başlatıyor arkadaşlar. Şimdi İsmail Yüksek. Ya oradan çekmedi. Uysal. Nazif Uysal. Yeviz. Adını bilmiyorum. Muleka şimdi. Orada Mert Müldür. Arkadaşlar gidiyoruz hadi. Szymański şimdi. İrfan Can'ın kaçtığını gördü İrfan Can. Offside bayrağı kalktı. Hakem offside değil arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şu an sekiz aboneyiz. Bildiğin. Bildiğin sekiz aboneyiz yani. Nedir? Eski kanalımı özledim ben. Orada on, on altı aboneyim şu an doğruda. Burada şu anda sekiz aboneyim. Edin Dzeko. Szymański. Dzeko vurdu. Edin Dzeko. Direkt. Dzeko direkt. Mert Müldür. Kale dönüş dışarıya. Kötü oldu Mert. Mert kötü oldu. Mert Müldür kötü oldu. Müldür kötü oldu. Müldür. Mert Günok başlattı. Kole. Ay hata. Mert Müldür. Durdurdu. Edin Dzeko. Mert Günok. Mert Günok. Şimdi. Onu bilmiyor. Oosterwolde. Szymański gördü orada. Ferdi. Bir şut dışarıya. Atamıyoruz. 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 Gol atamıyoruz. Ferdi orada kaldı. Taç Beşiktaş'ın. Taç Fenerbahçe'nin ve şimdi Szymański. Higuain. Crespo kötü oldu. Kötü oldu. Crespo. Durum sıfır sıfır dakika on yedi. Şimdi Mert Günok. Maçı başlattı arkadaşlar. Bu arada bunun maç, bunun gerçek maçı da gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Benim kadrom böyle değil. Ben başka yerden oynuyorum. Bu gerçek PES. Gerçek PES. Yalan PES. Ronaldo falan var yalan PES'te. Şimdi Szymański golü bir dönüş dışarıya. İrfan Can orta, İrfan Can'ın sevdiği yerler orası atardı. İrfan Can'ın sevdiği yerler orası. Mert Günok. Kol, Kolley. Szymański yaptı. Bir şut Mert Günok. Atamıyoruz. Dakika yirmi beş durum sıfır sıfır. Dakika yirmi beş durum sıfır sıfır. sıfır sıfır atamıyoruz. Dakika, dakika yirmi beş.
Atamıyoruz. Mert Günok. Böyle yapıyor. Korner. İrfan Can. Orta çekti dışarıya doğru. Crespo. Geriye oynadı. Samet. Livakovic. Livakovic çıkarttı hadi. Livakovic çıktı. Livakovic. Oosterwolde. Miguel Crespo. Livakovic. Livakovic. Oh. Livakovic. İrfan. İsmail şimdi. Szymański. Çok çekti. Olmuyor. Sekti. Gol olmadı, sekti top ama gol niyeti olmadı. İrfan Can. Dışarıya doğru oynadı. Ferdi dışarıya atamıyoruz. otuz üçüncü dakika gol olmuyor. İrfan Can topu dikti. Ferdi gelişine bir şut. Gol olmuyor, gol olmuyor. Gol olmuyor. Dakika otuz üç. Arkadaşlar bu arada maç yetmezse, yani videonun bitişi yetmezse bunun ikinci bölümünü ikinci yarıda ikinci bölümü gelecek. Tadic olmadı. Olmadı Tadic. Arkadaşlar tanıyoruz ya Tadic. Orada savunmaya çarpmasa herhalde gol olurdu arkadaşlar yani. Ben öyle bile. İrfan Can. Kaleye doğru. Bir dönüş. Orada Dzeko. Mert Günok. Dzeko kafayı vurdu Mert Günok. Orada neler oldu? Ferdi. Szymański'yi gördü. Szymański içeride Dzeko gol değil. Gol değil. sıfır sıfır gol değil. Gol değil. Gol değil, durum sıfır sıfır. Durum sıfır sıfır. Durum sıfır sıfır. sıfır sıfır. Dakika kırk iki. Mert başlattı maçı. Dzeko baskı yaptı, aldı topu. Szymański gördü orada. Szymański orada. Tadic dışarıya Tadic. Tadic atamıyor Fenerbahçe. Beşiktaş da kaleye gelemiyor. Mert Günok. Topu dikti Uysal. Uysal.
Five minutes has been indicated.
Roger.
Umut. Umut Bulut. Hadi ilk yarı bitti. İlk, ikinci yarıda görüşürüz. İkinci yarıyı başlatıyor Beşiktaş şimdi. Matovic. Orada Dzeko. Dzeko. Çalımını çekemedi orada Dzeko. Ama orada Tadic var. Tadic. Dzeko'yu görmek istedi Rozier. Rozier. Ama orada Tadic tekrar. Tadic. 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 İçeri. Dzeko dışarıya. Fener ve Beşiktaş golü bulamıyor. Bulamıyor. Şimdi Dzeko kalktı Dzeko. Mert. Maçı başlattı şimdi. Hadi Szymański. Dzeko orada Dzeko. İrfan Can. Ortaya çekti. Dzeko dışarıya. Hadi Dzeko. Atamıyoruz. Atamıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada at, açmayı unuttum. Golü attım bu arada. Açmayı unuttum. Hemencik size golü göstereyim. Böyle Dusan Tadic, Dzeko. Szymański kaçtı. Szymański vurdu, golü attı arkadaşlar. Sebastian Szymański. Arkadaşlar bu arada short attım. Onu izlemeyi unutmayın İsmail. Edin Dzeko şimdi. Fenerbahçe bir daha açıldı. Szymański gol! Szymański! İkinci golü! Görüştünüzler bunu. Beşiktaşlılar. Özür dilerim. Ama Szymański. Sokalski. Arkadaşlar iki dakika kapatıyorum. Arkadaşlar geldim şimdi. Mert Günok başlattı. Bu arada başlatma. Sizi açmayı unuttum. Şimdi Dzeko atamadı be. Szymański yapıştır. Atamadı Szymański. Atamadı Szymański. İzleyiciler atamadı Szymański. Ağırlıklarda şut ama gol değil, kazanıyor Fenerbahçe. İrfan Can. Şimdi dışarıya doğru Mert Müldür. Gördü. Yok Crespo. Dzeko şimdi. Dzeko aldı önüne, alamamış. Rabic. Uysal. İrfan Can orada. İrfan Can kaleci. İkinci hamle dışarıya. Atamadı Fenerbahçe. Atamadı. Yılın oyuncusu İrfan Can. Yılın oyuncusudur o. Yılın oyuncusu atamadı.
Mert. Golley. Golley İrfan Edin Dzeko alamadı. Szymański. beş dakika verdi maçın bitişine. beş dakika verdi maçın bitişine şimdi. Szymański. Verdi şimdi oradan. Mert Müldür'e. Mert Müldür. Szymański şimdi. O da İrfan Can'ı gördü arada. İrfan Can. Dzeko. Edin Dzeko. Edin Dzeko gol. Edin Dzeko. Arkadaşlar iki dakika. Geldim tekrar arkadaşlar. Muleka maçı başlattı ikinci yarı. Tamam. Şimdi Dzeko. Ve demek ki maçın sonucu üç sıfır bitecekmiş arkadaşlar. Ve şimdi ben videoyu bitiriyorum. Kanalımıza abone olun, like atın. Hemen geliyorum. Fener'e teşekkür, alkış Fener'e. Beşiktaş'a yallah diyoruz. Beşiktaş'ın amına koyuyoruz. Ve videoyu bitiriyorum. Bay bay.